Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pet Swarm Simulator oynayacağız. Bugün sizlere bu oyunda nasıl hızlı para kasılır ve gizli bir görevi göstereceğim. Önce nasıl hızlı para kasılırla başlayacağım. Arkadaşlar, oyunda para kasmak istiyorsanız 3 şey yapabilirsiniz. 1. Kendiniz böyle kasabilirsiniz. Hangi adada olduğunuza bağlı. Her ada farklı veriyor. Ben oyunu bitirdim. Bakın, oradakilerle buradakiler farklı veriyor. Aşağıdan görebilirsiniz. Şöyle. Buradakiler bakayım kaçta <laughs> veriyordu. Evet, 300 B falan veriyor yaklaşık. Buradakiler evet yaklaşık 1 T'ye kadar veriyor. Yani adaya göre ve bu çimen diyeyim bunlara. Çimenlere göre daha hızlı kasabilirsiniz ve bu yaratıklardan öldürerek yumurta kasabilirsiniz. İlk seçenek bu. İkinci seçeneğiniz ise görev yapabilirsiniz. Bakın, her yerde, her adada en az 2 görev oluyor. Burada, şurada. Bu görevler şu sağ üst, sağ orta köşedeki quest butonunuzdan bakabilirsiniz, seçebilirsiniz. Bu da ikinci seçeneğiniz. Her görev böyle daha fazla verebiliyor adaya göre. İkinci seçeneğiniz de bu. Üçüncü seçenek boss kesebilirsiniz. Her boss'ta dediğim gibi adaya göre daha fazla veriyor. Her adalarda olmuyor bu arada. Hornet Boss var. Bu Limited Time Boss. Event'in orada. Şurada. Orayı da hemen göstereyim size. Ben orayı da açtım sizler için. Burada daily reward'leriniz var. Bilmeyenler olursa görevleriniz var. Hemen gidelim. Evet, Hornet Boss'umuz burada. Sonra bir tane Lava Monster Egg var. O şurada. Teleport. Cloud Island'da. Hemen orayı da göstereyim. Hepsini teker teker gösteremeyeceğim. Çünkü böyle uzun sürer. Bir saniye, <laughs> çıkamadım. Bilgisayarda parkurda çok kötü olduğumu biliyorsunuzdur. Evet, o da burada. Alatar'ın görevlerini yapınca o bossları açabilirsiniz. Sonra mesela Naga Boss Egg var. O da şurada. O neredeydi? Ancient Desert'ta. Sonra Tiki Boss var. Frozen Station var. Tiki Boss'u zaten videonun başında gösterdim. İşte bosslardan da böyle para kasabilirsiniz. Ve eğer iyiyseniz onların yumurtasından da kasabiliyorsunuz.
Evet, üçüncü seçeneğiniz bir tane adam var. Yok. Evet, <laughs> seçenekler bitmişti, doğru. Özür dilerim. Şimdi gizli bir tane kapı var. Sizi oraya götüreceğim. Bu ilk adada. Ve orayı yaparsanız hemen Nest'ime gideyim, oradan göstereyim size. Ve orayı yaparsanız her gün 2 Mythical ve 1 Legendary kazanabiliyorsunuz. Ki bu çok büyük bir şey. Ben mesela 2 Legendary'den Nebulalar çıkmıştı. Tabii bir tanesi arkadaşımın. İşine yaramadığı için bana atmıştı. Benim de pek işime yaramıyor. Onları çekilişte kullanacağım. Evet arkadaşlar, bu arada bu oyunda çekiliş yapacağım. Mythical çekilişi. Çekilişe katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açıp tüm videolarıma like atmanız lazım. Bunu yaptıktan sonra bu videonun aşağısına yorumlara adınızı bırakabilirsiniz. Sonra eğer adınız çıkarsa ben size geri bildirimle döneceğim. Videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, kendi nestinizden çıkıp bakın bir saniye. Şurada bir bölüm var. Yumurtalar var böyle. Bir tane yel değirmeni var. Onun yanında bir kapı var. Orayı açarsanız burada Ignacio diye bir adam var. Bakın Ignacio. Size bayağı para verecek. Bu da bir görev adamı. Tüm adaları istiyor. Tiki Island'a kadar. Şuradaki son adadan bir şuraya kadar. Son adadan bir önceki. Adamdan görev alabilirsiniz. Adamın istedikleri şunu isteyecektir. Her adadan, her ne bu? Yaratıklardan 10 tane kesmenizi istiyor. Ben ilk ikinci adayı yaptığımdan direkt üçüncü adaya ışınlanacağım. Ki orası da Frozen Valley. Bakın diyor ki 10 tane Wicked Wolf kes. Bunları yaptıktan sonra oyundaki en iyi, en adam gibi <laughs> adam görev veren kişi de o. Onu da söyleyeyim. Eğer böyle çok iyi para kazanmak istiyorsanız onu o adama öneririm. Bir saniye. Evet. Böyle hızlıca göstermeye çalışıyorum. Bunları her bir yaratıktan 10 tane keserseniz o adadaki şey yapabilirsiniz. Güzel bir para kazanabilirsiniz. Hemen bundan da 10 tane keseyim, göstereceğim.
Hop. Tamam. Kestikten sonra hemen The Cosmos'a ışınlanıp dur. Nereye ışınlandım? Heh. Ignacio'ya gidebiliriz. Bu arada ben oku kapattım. Neden ok göstermiyor diye soranlar olursa. Bakın 2,5 milyon kazandık. Yani bu az para değil. Ama benim için az. 300 trilyonum var. Ama evet, bir ada daha göstereceğim. Ondan sonra ben yapar size gösteririm. Aslında dün açmıştım ama nedense kapanmış. İşte öyle küçük bir sorunu var. Her gün oluyor mu emin değilim ama işte öyle. Hemen Creepy Slime'lardan keselim. İki tane ihtiyacımız var. 1, 2. Deadly Elephant'lar. Bu arada Frozen Valley'de bir tane gizli bir kapı var. İki kişiyle açılıyor. Orayı yaparsanız şey kazanabilirsiniz. Böyle değişik ödüller. Boostlardır. Yani upgrade diyeyim. Upgrade'ler, boostlar falan. Mythical Egg ya da Legendary Egg çıkarma şansınız da var. %10 şansa falan. Orayı da videonun sonunda ya da birazdan gösteririm. Deadly Elephant'ları da bitirdik. Şimdi Evil Orc sanırım. Evet, onları keseceğiz. Hemen gidiyorum bir saniye. Hop hop hop. Evet arkadaşlar. Bu görevi de bitirdik. Tamam. Şimdi yine bunu The Cosmos'tan Ignacio'ya verebiliriz. Hemen gidiyorum. Bir saniye. 55 milyon. Az para değil. Bakın her adayı yaptığınızda şöyle yakından göstereceğim. O yaptığınız adanın ışıkları yanıyor. Bakın buraları daha yapmamışım ben. Oraları yapıp geleceğim. Ama önce size Frozen Valley'deki gizli kapıyı göstermem lazım. Aslında o kadar gizli de sayılmaz ama ben yine de göstereyim. Öyle geliyoruz. Sağ yolu alacaksınız. Bakın şurada bir kapı var. Orayı açmak için arkadaşımı çağıracaktım ama gerek kalmadı. Çünkü bir adam var zaten. Bunlara bastığınızda kapı açılacaktır. Küçük bir parkur var. O parkuru yaptıktan sonra ödüller sizi bekliyor. Ben hızlıca yapayım. Hop. Burayı milyonlarca kere yapmışımdır rahat. Hop.
Bu arada bu alevler size tek atmıyor. Şu kadar canınızı götürüyor. Bir saniye hemen göstereceğim. Bakın. Çeyrek canınızı götürüyor. Tam yarı sayılmaz. Tam çeyrek de sayılmaz. O kadar canınızı götürüyor. Onlara yani değmeyeyim diye şey yapmayın. Böyle korkmayın. Tek atmıyor size. Hop. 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 Tamam. Oraya zıplayamam büyük ihtimal. Şuradan gideceğim. Hop hop. Hop güzel. O az daha düşüyordum. Bakın burada bir chest var. O chest'i açtığınızda rastgele şeyler verebilir. %10 şansa Mythical Egg çıkarttım. Güzel. Evet. Şimdi Ignacio'dan görevimi alayım ben. Size de göstereyim. Sonra ben o görevleri tamamlayıp geleceğim. Bir saniye. Hemen alayım. Hop. Tamam. Evet arkadaşlar, ben bu görevleri tamamlayıp şu kadar <laughs> adayı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sondan bir önceki adanın görevini de bitirdim. Yaklaşık bir 15 dakika sürdü. Evet. Sondan bir önceki adanınkini de verelim adama. Ve son adayı alalım. Evet. Bu son görev. Son adadayız şu anda. Hemen bunlardan da keseceğim. Burada bir adam var. Oo. Adamın değişik güzel şeyleri var. Kıskandım mı? Hayır. Benimkiler de az değil çünkü. Siz de kazanabilirsiniz çekilişe katılarak. Evet, 10 tane bundan kestik. 10 tane bu komik şeylerden keseceğiz. Komik. Bu hani ünlü suratlar var ya, taş suratlar. Onlardan. Hop hop. Evet, şimdi 3 tane daha kestik mi? Tamam. Şimdi sırada Terror Tree var. Bu odayı zaten biliyorsunuz <laughs> videonun başında. Şurada da Tiki şey var. Tiki Boss. Bu adam yüzünden server değiştirmem gerekebilir. Gerekirse de ne yapalım artık. Size onu göstereceğim ben ama kararlıyım. Evet. 2 tane kaldı. 2 tanesini bırakır mı? Tamam. Evet. Adamın görevini sonunda başardık. 15-20 dakika falan sürdü. Bunu tekrardan yapmam. Adama hemen verelim bunu.
Evet, Ignacio. Anahtarı verdi bize, soru işaretli. Bakın. İşte orada. Buradaki parkur hafif daha zor ama sadece kayalar küçük olduğundan. Hop. Hop. Şuraya zıplayayım. Hop. Hadi be. Eğer kapı kapanmış olsaydı ağlardım. <laughs> 15-20 dakika falan sürüyor çünkü. Tekrar tekrar yapması. Hop. Hop. Tekte yaparım diye düşünmüştüm aslında. Hop. Hop. Hayır ya. Bu aslında bu kadar zor değildi. %100 videodayım diyedir bakın. Normalde tekte yapıyordum. Tabi inanmayacaksınız. Parkurum çok kötü diyebiliyorsunuz. Ama aslında ben iPad'de proyum. Evet. Neyse. Kasamıza vardık. Gördüğünüz gibi %100 şansla 2 Mythical, 1 Legendary veriyor. %50 şansla boost ya da %1 yok. Onda %100 şansla veriyor. Bakalım. Aynen. Bakın. Bunları aldık. Şimdi Mythical Egg'leri ve Legendary Egg'leri sizinle açacağım. Hemen şeye gidelim. Buraya. Evet, bunlar bende vardı zaten. Bum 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 bum. Hızlıca açıyorum. Bir tane rare çıktı sizinle birlikte. Şunu aynı equipleyelim. Rare'ı takalım. Daha şekil gözüküyor. Uf. Hemen bunları da açacağım. Hop, tamam. Evet arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi her şeyden 10 tane 10 tane keserek bu Mythical ve Legendary'leri aldım. Hemen Mythical'ları ve Legendary'yi koyalım. Zaten direkt olacak. Önce Mythical'larla başlıyorum. Golden Octopus güzel. <gasps> The Void çıktı. Bu çok iyi. Inferno Golem fena değil. Werewolf bu kötü. Diamond Griffin işte fena değil. Bakın size güçlerini göstereceğim hatta.
Arkadaşlar direkt Void burada. Gördüğünüz gibi. Hatta şunları siliyorum. Hop, tamam. Buradan auto delete uncommon yapayım. Bakın arkadaşlar. Bunları kazanabilirsiniz. 10 milyar vuran petler var. 1 milyar vuran pet var. 110,5 milyon vuran pet var. 42 milyon vuran pet var. Bunların hiçbiri az değil. Hepsi güzel. Sonra Werewolf var. 800 bin vuruyor. 1 milyona yakın ama gene de bunların hepsini kazanma şansınız var. Tek yapmanız gereken, tekrar söylüyorum. Hemen şöyle alayım. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olup bildirimleri açmak. Tüm videolarıma like atıp bu videonun aşağısına yorumlara Roblox adınızı bırakırsanız bu güzel petleri kazanma şansınız olabilir. Bakın bu güzel petlerle tüm oyunu bitirebilirsiniz. Ben ta oyunun başından beri bu petlerle son adaya kadar, ta buradaki son adaya kadar, son adayı da göstereyim hatta size. Görmüşsünüz, gördünüz ama ta bu son adaya kadar geldim. Evet arkadaşlar, bunları kazanabilirsiniz. Evet, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ne diyeyim? <laughs> Görüşürüz.